Merhabalar, ben Üçgen Yazılım'dan CAD/CAM Danışmanı Cenk Çavuşoğlu. Bu videoda sizlere ana montaj yapısı ve alt montaj yapısında ilişkileri nasıl birbirine aktarabileceğimizle ilgili bir anlatımda bulunacağım. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz çalışmada bir ana montajım var ve ana montaj altında alt montajım mevcut. Ve bunların da hepsinin constraint'leri aynı zamanda yer alıyor. Şimdi siz alt montaj grubunda sadece bir tane komponente bir hareket verip bunun montajdaki hareketini gözlemlemek isterseniz burada alt montaj grubu olduğundan dolayı Assemblies Move Component'e tıkladığınızda komple Sub-Assembly'i seçecektir bakın. Ve biraz önce seçmiş olduğum komponenti tek başına hareket etmeme izin vermeyecektir. Eğer siz bunu gözlemlemek istiyorsanız ya şunu yapmanız lazım. Sağ klik Make Work Part veyahut da bu montaja sol çift klik yapıp içerisine girip artık ben alt montaj grubunun içerisindeyim. Move komponente gelip ilgili hareketi şu şekilde gözlemleyebilirsiniz. Eğer siz ana montaj grubundayken, ana montajınızdayken bu hareketi bu şekilde, bu ilişkileri gözlemlemek istiyorsanız o zaman yapmanız gereken işlem şu olacaktır. Burada alt montaj başlığını açtım. Daha sonrasında Shift yardımıyla hepsini seçtim. Sağ klik Override Position dememle birlikte Constraint'in içerisine bakın şöyle override simgeleriyle birlikte ilişkilerde aktarılmış oldu. Bu saatten sonra ben Move Component'e geldim. Bakın ana montaj yapısındayım. Move Component'e geldiğimde artık tek başına seçim yapıp istediğim işlemleri sağlayabiliyorum. İlişkilerde eksiklikler olduğu için bu tarz bir işlem oldu. Şöyle tekrardan göstermek istediğimde görmüş olduğunuz gibi şu şekilde ana montaj grubundayken ilişkileri yansıtmış oldu ve animasyonda da görmüş oldum. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlere de iyi çalışmalar dilerim.